Ortası boş, iki hörgüçlü deve demek. Başlarına bakın diyor, başlarına koyduğu, yaptığı ilavelerle beraber devenin hörgücü gibi başları var. El-maile, devenin hörgüçleri iki tane yukarıya doğru ama biri bir tarafa eğimli, öbürü öbür tarafa eğimli. Yamuk yani. Deveye benzeme merakı nereden geldi? Deve kötü bir hayvan değil. Devenin yaptığını yapsak takdir alırız. Ama devenin suretine benzemeyi kimse methetmez ki. Aa ne kadar güzelsin, deveye benzemişsin desen hakaret olur. Bazı hanımlar gelecekler, saçlarını yaptırırken, başörtülerini örterken, çarşaflarını örterken onlar içinden yaptığı işlemlerle beraber mütedeyyin bir hanıma benzemiyorlar. Hazreti Ayşe'ye hiç benzemiyorlar. Hazreti Fatıma'ya hiç benzemiyorlar. Hatice validemize hiç yakından uzaktan alakaları yok. Asiye validemizle tanış bile değiller. Ama deve ile akrabalıkları var. Sana anne sütü içirdiler, deve sütü içirmediler ki. Kesnimetil buht. Eğer suretimizi değiştirmezsek, siretimizi değiştiremeyiz. Eğer zahirimizi şeriata uyduramazsak, batınımızın şeriata uygun olduğu iddiası yalandır. İmam-ı Rabbani Kaddesallahu sırrahu buyuruyor ki, zahir, zahir batının delilidir. Zahire bakarsın. Sarısı, cübbesi, sakalı, abdesti durmuyor, yalan konuşmuyor, hanım başında başörtüsü, çarşafı, seccadesi, tesbihi. Ha, bu varsa her şey var demek değildir. Ama bu varsa batının delilidir. O zaman batının olma ihtimali, batının Müslümana yakışır şekilde temiz olma ihtimali daha büyüktür. Zahiri olmayan, olmadığı halde benim kalbim temiz diyen insanı kendisi gibi saflar tasdik edebilir. Kendisi gibi cahiller onay verebilir. Aynanın karşısına geçer, ben çok temiz bir insanım, ben çok iyi bir insanım diye sabahtan akşama kadar böyle kendi kendini kandırabilir. Ama Hazreti Allah'ı kandıramaz. Çünkü Hazreti Allah, ya beni Adem'e, ey beni Adem, la yeftinennekumuş şeytanu, şeytan sizi aldatmasın, kandırmasın. La yeftinennekumuş şeytanu kema ahrace ebeveyküm minel cenneti.
Anne babanızı cennetten o çıkardı. Sizinle uğraşmayacak mı zannediyorsunuz? Bizimle de böyle uğraşıyor işte. Önce bir yasak lokma yediriyor. Niye biliyor musunuz? Niye ısrarla o yasak lokmayı? Sadece zararı Adem Aleyhisselam'a mı? Hayır.